Sizce köyün sorunları nelerdir?
Ee, ne gibi sorunlar var? Okul için ulaşıma e, daha iyi olması için olabilir. Bundan sonra e, köyün birkaç eksikleri var. Yani hani köyün yolu, en önce yolu, e, bir petrol istasyon. Ondan sonra en azından yani e, bir lise olabilir. Gençlik merkezi falan olabilir. Bunlar yani.
Ee, peki boş zamanlarınızda gençlerimiz nasıl değerlendiriyor boş zamanlarını?
Boş zamanlarımda e, ben çalışıyorum. E, biraz kendi işlerimle uğraşıyorum. Sonra arkadaşlarımla falan vakit geçiriyorum. Gezmek, dolaşmak gibi ihtiyaçlarımızı falan görüyoruz. Bunlar.
Peki öğrencilerimizin ne gibi sıkıntıları var?
Öğrencilerin e, en azından bu köyde bu köye birkaç tane servis tutmaları lazım Milli Eğitim tarafından. Okulun çevre düzenlemesi yok.
İşte yiyorlar, ondan sonra servis. Ee, Bazı köylüler buraya geliyordu. Onlardan sıkıntı e, yani a, kavga da çıkıyordu. Anlaşamamazlıktan. Bu gibi sorunlar çıkıyordu. Başka e, ses servis arkadaşlarının da dediği gibi. Başka da bir şey- fazla bir şey yoktur.
Peki boş zamanlarınızı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu arkadaşlarla bazen ders çalışıyor, bazen de bizim köylerde bazı şeyler var. E, böyle çim alanlar. Oraya gidiyoruz, oyun oynuyoruz. Ve ondan sonra gölete gidiyoruz. Böyle değerlendiriyoruz.
Vallahi köydeki sorunlarımız en çok e, servis sorunu, yol sorunu. Yollar çok bozuk köylerimizin. İşte e, iş alanı olarak çok sıkıntılı. E, evlerin ulaşım sorunu dediği gibi arkadaşımızın da. Otobüslerimiz çok geç geliyor, yani bu gibi sorunlarımız.
Köyde lisenin olmaması sorun. Bir gencin bir uğraş yapmaması. Misal boş zamanlarımızda internete takılıyoruz. Ne bileyim, daha farklı olabilmesi lazım. Park, yollarımız, köyün gelişmesi her açısından. Eczanemiz yoktu, o da oldu. Ama bir lise şart köye. Öğretim üyeleri açısından da okulumuzun gelişmesi lazım.
Köyde okul, lisemiz yok. Li- köyden Antep'e liseye gidiyorlar. O da çok sıkıntı oluyor. Lise servisi çok fazla değil. Bir iki tane var. Köyün yolları bozuk. İşte Antep'e gidip gelmeye sıkıntı oluyor. Dar. Hmm, okulun köyü çocuklar gidip gelmeye servis bir tane çok şey oluyor. Sorun oluyor.
E, Peki gençlerimiz boş vakitlerini nasıl değerlendiriyor?
Vallahi genelde kahve var. Kahveye gidiyorlar. Bu da tabii şey için değil, e, kendileri açısından gençler için bizim açımızdan çok iyi bir şey değil. Alışkanlık iyi değil. Bunun sebebi de dediğim gibi yani şey, bu başka bir aktif alan yok. Eğlence alanı yok. Biraz geride kalıyor şehir, şehirdeki gençlere göre e, aktivite olarak. Yani şehirdeki bugünkü çocuklara bakarsan çoğu şeyde öndeler köy çocuklarına göre. Bizim e, sorunlarımız da işte bu gibi e, aktivite, genç olarak yani gençler olarak çok aktivitede gerideyiz. Bunlara bir çözüm olsa çok daha iyi olur.